I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming home. Let the
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte W W E iki K on altı mod nasıl yükse-, yüklenir ona bakacağız. Arkadaşlar ben mod yüklemek için bayağı uğraştım. Detaylı aramalar yaptım. En sonunda buldum mod için. Karakter, yani mod dediğim karakter arkadaşlar. Oyunda da eğer online online'ınız varsa zaten oyunda da yükleyebilirsiniz Creation ama çok sıkıntı çıkartır. Yani çok benzemez bile, hatta dandik olur. Ben tam böyle gerçeğine benzer bir şekilde yapmak için size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle oyunu bir göstereyim arkadaşlar. Şöyle W W E iki K on altı arkadaşlar, karıştırmayın. on beşte iki K on altı. Bu arada oyunun eğer mod yüklemek istiyorsanız kesinlikle ve kesinlikle Steam üzerinden olması lazım. Yani ya multiplayer crack lazım, sağlam bir tane, orijinali andır, andıracak şekilde, ya da orijinal olması lazım oyunun. Göreceğiniz şekilde ben indirimdeyken almıştım iki K on altıyı. Yani çok uğraştırıyor çünkü mod yüklemek cidden zor bir iş arkadaşlar. Şimdi mod yüklemek için bize neler lazım? Arkadaşlar mod yüklemek için bize çok detaylı şeyler lazım. Yani detaylı değil aslında. Birkaç program lazım. Bunların hepsini size, ıı, listesini vereceğim, isimlerini. İndirme linklerini de altına yazacağım veya yanına. Arkadaşlar ilk önce custom karakter lazım. Audio Kinetic. Sonra Data Editor. İsterseniz diğer şeyleri de indirebilirsiniz. Onlar pek fark etmiyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu üçü şart zaten. Ama ama şunun çalışması için bir de arkadaşlar, ıı, program dosyaları şöyle bir kinetik lazım. Audio kinetik. Çünkü data dosyalarını istiyor arkadaşlar. Bunun data dosyaları olmadan bir şey yapamıyor oyun. Yani önemli. Şimdi Steam hesabına bağlı. Ben size şimdi yani yüklediğim modları göstereceğim. Ben kimleri yükledim? Ben ıı, arkadaşlar kimleri yükledim düşünüyorum şu anda. A J Styles yükledim mod olarak. Sonra C M Punk yükledim. Shinsuke Nakamura yükledim. Ve bir de Jeff Hardy yükledim. Yani bunlar sorunsuz çalışıyor hepsi. Yok, sanırım Shinsuke Nakamura tam olma yok. Evet. Shinsuke, Shins-, Shinsuke Nakamura'yı tam yapamadım arkadaşlar. Karakterlerde yok. Tek şu ikisi var. C M Punk'ın dosyalarını silmişim anlaşılan. Arkadaşlar şey lazım bize öncelikle adamların hani arka planı isterseniz tabi arka planda çıkan moviler var. Titantron biliyorsunuz. Ee, Titantronlar nasıl bir şey? Şöyle göstereyim. Mesela Styles'ın Titantron'u bu.
Arkadaşlar bunları açabilmek için bize Big oynatıcı, yani Bink videodan indireceğiniz bir Rad Video Tools diye program var. Bu program lazım arkadaşlar. Programı açıyorsunuz. Oyunun dosyaları neredeyse, benimki Steam'de. Steam Apps Common iki K on altı, aynen. Burada Movies kısmı var arkadaşlar. Movies'i Titantron'u açıyorsunuz. Buradan hangi videoyu görmek istiyorsanız açıyorsunuz. Bütün efektleri full şekilde gösteriyor. Gördüğünüz gibi. Aynı anda dosyayı Bink videosuna dönüştürebiliyorsunuz ki bu kendi Titantronunuzu yaratmanızı sağlar. An şey verir. Şuradan şöyle mesela buna bakalım. Bu açılıştaki Stone Cold resmi. Bu neymiş? Bu arkadaki parlaklık arkadaşlar. Şimdi oyunumuz açılıyor zaten. O Stone Cold'la parlaklığı göstereceğim size. Şöyle Uni'ye bastığımızda neler varmış? The End is Now falan. Yani göreceğiniz şekilde burada Titantronlar hazır arkadaşlar. Şöyle bu Stone Cold'un. Şöyle Sami Zayn, Sami Zayn. Burada kim varmış? Bam Bam Bigelow, Cesaro. Yani gördüğünüz gibi bu program sizin kendi hmm, Titantronunuzu yaratmanıza ama amaç sağlar. Startlarsınız. Startlarsınız dedim. Arkadaşlar videoyu hazırlarsınız ve Bink, yani Rad Tools video programıyla da rahatlıkla şey yapabilirsiniz. Şimdi ben şöyle joystick var bende, o yüzden şey görünebilir. Öncelikle rastgele bir custom superstar oluşturmanız lazım. Bunu oluşturduktan sonra arkadaşlar aman diyeyim, karakterler buraya gelmez. Bakın eğer Superstars'a geliyorsa karakterler, o karakter sorumludur. Karakterlerin geleceği yer indirilenler ve genellikle ekstra bir karakter olarak gelmezler. Bir karakterin yeriyle değişirler. Görüntüsü ve yazısıyla ve karakterler yenilenir. Şimdi A J Styles burada. Yalnız Attire açmak lazım arkadaşlar. Kostüm. Ben kendim için en azından zevkim için açtım. Sonra karşısında kim olsun? Jeff Hardy olsun. Nakamura'yı yükleyemedim. O yüzden sıkıntılı o. Şimdi Jeff Hardy'ye bakıyoruz. Jeff Hardy'ye bakıyoruz. Jeff Hardy burada değil. Superstar'da anlaşılan. Bu bize sıkıntı çıkartabilir mi? Çoğunlukla çıkartıyor zaten. İşte Jeff Hardy'yi buluyoruz ve giriyoruz diyecektim. Yok, Jeff Hardy yüklü değil anlaşılan. Ben silmiş miyim onu ya? Nakamura var, Tippin var. Allah Allah, ben sildim mi adamı, ne yaptım ya? Karakter kayıp.
Aynen, karakter yok, sıkıntı değil. Sadece ben size Styles'ı göstereyim. O bana yeter zaten. Sonra nasıl yüklendiğini göstereceğiz. Nasıl yüklendiğine geçeceğiz. Arkadaşlar zaten linkini verecektim. Şöyle bir karakterin entrance'ine bakalım. Daha şarkısıyla şeyini ayarlamadım ben Titantron Movie'sini. Titantron Movie yanlış hatırlamıyorsam oo, kimdi ki? Titantron Movie'si herhalde şeydi arkadaşlar. Bunun. C M Punk'ıydı kimdi herhalde. Yok, kendisiymiş. Evet, A J Styles'ı görüyorsunuz arkadaşlar. Tip olarak benzemiş mi? Yani benzemiş. Ceket, eldiven. Yani tam karakterimiz böyle bir şey arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyun içinde zaten tamamıyla aynısı oluyor. Şöyle karakterimize baktığımızda aynısı. Şimdi arkadaşlar benim amacım oyun oynamak değildi. Burada göstereyim size nasıl yüklendiğini. Şimdi burada ilk önce sizin şu siteye bir üyeliğiniz olması lazım. Smacktalks, smacktalks nokta org. Buradan iki K on beş, iki K on altı her türlü modu yükleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim hesabım var, ben oluşturmuştum. Burada arkadaşlar iki K on, on altı şeyini buluyoruz. Burada modding kısmı var. Modding'e tıklamıyoruz. Burada P C'ye tıklıyoruz. Bilgisayar modları. Buraya geldiğimizde şuraya tıklıyoruz, şuraya tıklıyoruz, şuraya. Şu ilk üçtekini her zaman için açın. Bu baştaki başka bir şey. Sonradan güncellenmiş. Eğer hata alırsanız oyun çalışmayı durdurdu diyorsa arkadaşlar data editör lazım. Mod yükledikten sonra çoğu kişi de çalışmayı durdurdu diyor. Şimdi burası karakter arkadaşlar. Buradan listeyi sunmuşlar. Bayağı güzel ve uzun bir liste. Biz şimdi Jeff Hardy'yi indireceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunda zaten Jeff Hardy yoktu. Ben size gösterdim. De hangi Jeff Hardy'yi indireceğiz? Ona bakacağız. Ben Brave, yanlış hatırlamıyorsam ben Brave'ninkini kullanıyordum. Jeff Hardy'de. Aynen, ben buradaki Jeff Hardy'yi kullanıyorum. Burası da Moveset arkadaşlar. C T R L F basıyoruz. Ve karakterimizin ismini yazıyoruz. Jeff Hardy. Aynen çıktı. Burada gördüğünüz gibi Pofo, Moveset dosyası, her şey var. Tam full. Şimdi arkadaşlar aşağı iniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. Bizim karakteri bulan, aynen bulduk. İşte siyah, yani Jeff Hardy baya güzel olmuş, benzemiş şahsen. Farklı kostümleri var arkadaşlar. Her türlü hali var. En çok şu benzemiş. En popüler bu. Ben bunu seviyorum. Ben bunu indireceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben bu kostümünü indirdim. Siz her türlü indirebilirsiniz. Hepsi ücretsiz arkadaşlar. Smack Talk sitenin adı bu. Yani ben A J Styles'la buradan indirdim. Ama şu üsttekini değil arkadaşlar. Üsttekini indirmedim, bilginiz olsun. Yani ceketten falan anlarsınız. Benimki alttaki eski sürüm. Yeni sürüm açınca çünkü bilgisayarda bir sıkıntı çıkıyor. Bu arada Phil Brooks, yani diğer adıyla C M Punk var zaten tipinden anlayacağınız gibi. Bunun orijinal adı Phil Brooks. Niye? Çünkü en son bu şeye gitmişti. Oo, U F C'ye. Aynen, ben, bendeki Styles bu. Zaten anlayacağınız üzere. Buradan indirdim. Shinsuke Nakamura'yı da indirdim ama modu kuramadım Shinsuke'yi. Neden bilmiyorum. İşte AdPlay linkini verdi. Reklamı geç diyorsunuz arkadaşlar. Burada bekliyorsunuz. İndirme şeyi çıkıyor. Kaydet diyorsunuz. Sonra burayı böyle kapattıktan sonra buranın linkini, bu normal çok uzun sürebilir arkadaşlar. Yani on dakika yirmi dakika internet hızınıza bağlı. Ben buraları beklemek için I D M'den indiriyorum. Yani reklama girmesin bu ama I D M'den daha hızlı ve rahat indirebilirsiniz. Ve masa üstüne seçtikten sonra indirmeye başlatıyorum. Gördüğünüz gibi dört dakikaya düştü. Buradan Moveset'leri de Pofo Moveset dosyasını da indiriyoruz. İşte ben şimdi indirmeyeceğim. Bende zaten Jeff Hardy dosyaları var. Ben sadece nasıl indireceğinizi gösterdi, gösterdim. Buralarda da aynı şekilde reklam geçtikten sonra indirme linki çıkacaktır. Veya bir site. Buradan indireceksiniz. Şu ikisi e, bu şarkısı arkadaşlar. Bu da Titantron arkadaki filmi. İsterseniz bunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Dediğim programlarla göstereceğim onda nasıl ayarlayacağınızı. Şimdi arkadaşlar şurada Creations kısmında ben karakterlerimin orada Jeff Hardy var. Böyle. Mesela buna ıı, bir dakika oyun dosyalarına bakmam lazım. De neredeydi? Steam. Steam Apps Common iki K on altı Movies değil arkadaşlar. Karakterler Pack ve C H dosyası. C H karakter zaten. dört yüz yetmiş bir gördüğünüz gibi zaten C M Punk, e, Jeff Hardy'yi daha önce atmışım, bir hata çıkmış. yüz yetmiş bir, dört yüz otuz, dört yüz yetmiş bir yok. Aynen sıfır iki sıfır dört. Bunu aynı şekilde ne yapacağız? Şunu şöyle bir kısaltalım. Bunu buraya, bunu da buraya alalım. Şunu yeniden adlandır dediğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi şuna göre isim vereceğiz. sıfır dört demiş en son. O zaman sıfır altı yapacağız. Buraya yapıştıracağız arkadaşlar. sıfır altı geldi, yüz altı geldi. Şimdi bir de yüz sekiz yapacağız. Burada ikişer ikişer atlıyor arkadaşlar karakterler. sekiz enter ve buraya atacağız. Tamam. Şimdi burayı geri dört yüz yetmiş bir yapıyoruz. Sizde muhtemelen bir sayıyla iner. Muhtemelen iki diye iner. dört yüz yetmiş bir yapıyoruz. Sonradan eski boyutuna getirebilirsiniz burayı. Ben biraz titizim bu konuda. O yüzden burayı böyle yapacağım. Şimdi arkadaşlar burası tamam. Şimdi modu yükleyebilmek için iki K on altıyı açıyorsunuz. Data Editor arkadaşlar. Programın adı Data Editor. Açıyorsunuz.
Orada sound injector'le oyun müziklerini değiştirebiliyorsunuz ya da işte adamın çalmasını istediğiniz, adam girişte çalmasını istediğiniz şarkıyı. Şimdi SmackDown hemen açılıyor. Şimdi burada arkadaşlar program böyle bir şey. Burada eğer takılırsa oyun şuna basıyorsunuz ve tamamen sorununuz düzeliyor. Ancak şuraya tıklayıp da oyunun dosyası konumunu seçmeniz lazım. Şimdi buraya geldiğimizde Load Full Pofo dosyasına tıklıyoruz. Masaüstü Creations. Karakterlerimizde Jeff Hardy'yi seçiyoruz. Şöyle dört yüz yetmiş bir Pofo seçtikten sonra arkadaşlar Entrance Moveset'i seçiyoruz. Load Full. Sonra tekrar aynı Creations dosyasına giriyoruz. Orada zaten Pofo ve Moveset. Yani bunlar hareketler ve giriş arkadaşlar. Önemli şeyler. Moveset'i de yükledikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi X de yüklendi. Birine karşı gelip install Pofo via C C C T diyoruz. Ve gördüğünüz gibi Pofo ve Moveset aynı anda yükledi, yükleniyor. Bu birini seçtiğimiz halde, o yüzden kolay oluyor. Pack file'ı tıklıyor. Ardından karakterlerde Jeff Hardy'den kim yükleyeceksiniz seçiyorsunuz. Yalnız karakter şeyin üç, e, sayısının üç harfli olması lazım. Sondaki iki rakamı muhtemelen silmeniz lazım veya üç. Şöyle C H bilmem kaç işte yani öyle kalması lazım. Ardından oyunun ana menüsünde, yani burada değil, buradan sonraki menüde bu kısmı arkadaşlar önemli. Burada geliyorsunuz, install dedikten sonra böyle bir soru çıkıyor. Değiştirelim mi? Evet. Ardından tekrar sorabilir. Tekrar evet. Ve indirdi. Şu anda bunun emin olmak için arkadaşlar My diyoruz. Edit Superstar. Burada rastgele birinin ayarlarını değiştiriyoruz. Sonra da kaydedip çıkıyoruz. Şöyle kaydet. Aynen. Şimdi Jeff Hardy'nin ismini arayacağız arkadaşlar burada. Muhtemelen yüklenmiş olması lazım. İlk seferde gördünüz zaten yüklü değildi. O yüzden onu yükledim. Başka birini de yükleyecektim. Arkadaşlar bu hatalı dosya. Ben yükleyemedim. Siz yükleyebilirseniz yükleyin. Güzel bir karakter Shinsuke. J neredesin? Yukarıya doğru yavaşça çıkıyoruz. Evet evet. Jeff Hardy gelmiş. Gördüğünüz gibi Jeff Hardy şu anda yüklendi arkadaşlar. İlk seferde yoktu. Bunu böyle bir boğdan şehre çekelim. Kaydedelim. Şimdi oyunda geliyor mu gelmiyor mu? Hani sorunuz olabilir, haklısınız. Gelmiyor bu. Sen sadece karakterde gösterdin. Nereden bilelim oyunda var. Belki bozuk falan diyebilirsiniz. Haklısınız, o yüzden Download Superstar'da bakacağım. Arkadaşlar şimdi büyük ihtimalle Download'a geliyor. Çünkü karakterler genellikle Download'a gelir. Aynen, Download'a geldiyse karakter çalışıyordur. A J Styles'ta anlayacağınız gibi Download Jeff Hardy versus A J Styles. Şöyle kemer maç olsun. Ne kemer olsun? T N A örneğin. Seçebilirsiniz. Ben seçmeyeceğim. Ama güreş yerleri T N A olsun. Çünkü ikisi de ortak, yani T N A'da güreşiyorlar. Güreşmişlikleri var ikisinin de.
Tanıdık bir harita. Bir dahaki, yani şu anda ben nasıl karakter mod yüklenir onu gösterdim. Bir dahaki videoma nasıl harita yüklenir onu da göstertebilirim. Yalnız şunu unutmayın arkadaşlar. Videonun başını izlemeyip direkt buraya gelenler varsa nasıl yükleneceğini. Arkadaşlar oyununuzun orijinal ya da çok iyi bir Steam crack olması lazım. Yani kaçak da oluyor fakat online M P, M P crack olması lazım. Ve bir sıfır beş yamasının yüklü olması lazım. Son update yani. Gördüğünüz gibi Steam'den mesaj geldi. Şu anda onu geçeceğim ben. Gördüğünüz gibi Jeff Hardy tamamen karakterimiz hazır burada. Demin yoktu baktığımızda oyun başında. Gördüğünüz gibi karakter bayağı güzel yani, tip olarak aynısı neredeyse. Orijinal ve A J Styles ve T N A. İşte gördüğünüz gibi hiçbir fark yok. Oyun tamamen güzel. Modlar yüklü. Yani size nasıl mod yükleyeceğinizi anlattım. Umarım videomu beğenirsiniz. Anlamayanlar varsa yorum olarak atmasınlar lütfen. Bakın yorum atmayın. Burada link var. Kocaman. Videoya yazıyorum linki. Linke girin. Facebook sayfama mesaj atın. Yorumlara sürekli bakamıyorum. Çok fazla yorum geliyor. Çoğunuzun yorumunu da kaldırıyorum. Bunu kasten yapmıyorum arkadaşlar. Sorularınız falan kalkıyor, göremiyorum. İşte çoğu kişi spam yapıyor. Yani re-, referans linki kasmaya çalışıyor. Oraya buraya üye oluyor. Referans kasmaya çalışıyor. Link atıyor. Tıklayın bedava şey geliyor, bu geliyor falan. O yüzden onları kaldırırken sizin yorumlarınız da araya gidiyor. O video on altı dakika olmuş. Evet arkadaşlar, yani gördüğünüz gibi mod böyle yükleniyor kolay bir şekilde. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.